Kanka site'dalar site'dalar.
Oğlum ölünce niye bu yenmiyor?
Çevir
Tuzağımız edildi. Çok yakındı.
Burada Cypher var.
Cypher bile
O yok, Cypher Cypher A'da.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Site boş gel.
Etti üç.
Ben oraya gelmiştir.
Işınlayıcı hazır.
Var.
Baba adam bir vs dokuz oynadı ya. Ananı s-
Ananı sikeyim, onu da vursaydım zaten. Oğlum ne yapıyorsunuz?
Bekleme bekle. Seni bekler abi.
Helal amına koyayım, kalbime indi ya. <laughs>